Benim videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre, ben Aliimran. Bugün sizlerle beraber S F G iki mo- klasik modu oynayacağız. Hangi harita? New Big Desert haritası arkadaşlar. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü abone olup like atmayanları şey yapıyorlarmış. Ben size defalarca söyledim. Hadi oyunumuza geçelim, klasik mod. Sası alalım ya. Heh, şuradan keleş, A K kırk yedi, Molotov, zırh. Hadi bakayım. Yalnız ekran kaydı donuyor. Ama nasıl oynayacağım böyle? Hadi bakayım. Umarım burada birisi karşıma çıkmaz çünkü her... Dur bekle. Var mı çıkan? Arkadaşım önden gitsin de. Heh. Yokmuş. Var mı şurada? Kesin şurada vardır. Çünkü oradan arkadaşlarımıza çapraz ateş açıyorlar. Var mı? Yok. Dur bekle burada. Yokmuş. Kesin şuradan vardır. Yani <laughs> illa birisini almamız lazım. Oha, dört kişi kaldı. Hayır. Hayır hayır hayır. Uuu, nasıl, nasıl oynadım ben? dört kişi var ya, ne güzel aldım hepsini. Ben yapıyorum bu sporu ya. Varsa bizden iyisi mezarda. Gerçi bunu mezarcı duysa kanalı kapatır da neyse. Ananı sikeyim. Hayır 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 hayır. Ay, ikisini de aldım. Oo, bir anlık refleks. Harika ya. Ki canım kırk beş kaldı. Olmadı bu. Yani yok, bu burada yokmuş. Şu yukarıdakileri alalım, şu pencereden gözükenleri. Var mı burada? Yokmuş. Burada. Ha. Kesin şurada vardır. Aldılar ya. Uuu, nasıl oynuyorum? Harika bir oyun. Harika. <laughs> Öyle bir adam var ya hani bağıran. Hani böyle harika bir oyun. İşte bu. Sonra diyor orospu çocuğu. Evet, var mı karşıma çıkan? Gel buraya. Birkaç el atıp sonra kaydı. Ay. Elimde, elinde pompalı. Orospu çocuğu çekil önünden. Piç kurusu. Yedi sülalesini siktiğimin piçi ya. Alırdım ben orada onu. Orospu evladı karşıma çıkmasaydı ben onu orada alırdım. Sikerler ya. Al şuradan pompalıyı. Göt lalesi. Hayır, piç piç gibi niye yarrak gibi karşıma çıkıyorsun ki orada? Var, var mı burada karşıma çıkan? Yok.
Geri zekalı önüne bir çevrene baksana az biraz. Var mı? Ya kili verdiler ya. Heh, onu aldım. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Abi kimse yok. Kimse gözükmüyor. Ya ben alacaktım. Var mı yukarıda? Sikerler ya. O deminki orospu çocuğu öyle karşıma çıkmasaydı bok gibi. Diğer piç kurusu nerede? Buradan güzel insanlara selam. <laughs> Killa. Yani o neredeydi o? Kim, nerede, kim öldürdü onu? Neyse ben şuradan eline başka silah. İyiydi, ben pompalıyı kullanmadım ki daha. Alayım ben pompalıyla devam edeyim ben şimdi. Bundan sonraki maçta yeni bir tane silah geçiririz. Çık karşıma. Çıkmadı. Yalnız uzak mesafede pom bu pompalı da iyiydi. Ama yakın mesafede daha iyi ama uzak mesafede biraz mermileri kaçırıyor. O yüzden o biraz sıkıntı. Ben niye pompalıyı seçtim onu bilmiyorum. Arkadaşlar bundan sonraki videomuzda hangi modu oynayacağımıza siz karar verin bence. Yorumlara yazın siz. Ben ona göre sizin zevkinize göre oynayayım. Bıçak modu var. Sniper. Ya ben alacaktım. Bize nerede? Abi bırakmadılar ki. Aa sikerler baba ya. Anasını. Hı. Yeni silah. Kaç? altı bin paramız var. A U G mu alsam? G otuz altı. G otuz altıyı al şuradan ya. Heh. Güzel dürbün de var. Yalnız bu çok mermi kaçırıyor da idare idarelik bir şey. Bak böyle iyi işte. Hı. Sakin ol. Lan önümden gitme önümden. Ha, tamam. Benim de kill almam lazım. Bak burası çok ya. Çok rahat bir şekilde alıyor. E bunu da almışlar.
Onu da aldık. Var mı? Şurada yok. Son bir kişi kalmış. Yukarıda mı? E, emin değilim. Ama bakmasak olmaz. Yokmuş. Şuradan mermi yenile. Ha, bizim arkadaşlar sıkıyor. Bizim arkadaş bir tane öldürdü. Son bir kişi kalmış zaten. Onu da büyük ihtimalle ben alamam. Kesin şu taraftadır ya. Ben şuradan gideyim. Ha bak. Ya ben dedim burada. Göt ağrısı. Ben şu arkadan gideyim. Bir saniyesi aldım. Bekle. Gelirse gelsin o. Yok, gelmedi. Yok mu buradan çıkıp tak kafama yapıştım, yok. Abi bize de bırakın ya. Kalmıyor ki. Lanet olsun, bak son beş kişi kalmış. Şimdi dört sonra üç sonra iki. Acil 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 yetişmem lazım. Kill almam lazım. Hı. Aldım birini. Başka diyor ki. Kesin şuradalar. Bak kesin dedim. Bu düşman mı? Düşmanmış. Ben o hangi nerede o orospu evlat? Ananı sikeyim ben seni. Bu video ne bu kadar küfürlü oldu ya. Ya abi kilimizi çalıyorlar. Şuna bak, bir kere ölmüşüz, yirmi tane kilimiz var. Çok az. Var mı? Senin ben anneni sikeyim. Piç kurusu ya. Allah'ın belası. Dur son bir el atayım, sinirim bozuldu ya. Abi çıkmıyor çıkmıyor. Nasıl çıktığımız an tak yapıştırıyorlar mermiyi. Ya al şuradan M iki yüz kırk dokuz sik geç ya. Ne uzatıyorsun? Al M iki yüz kırk dokuzu. Darmadağın et. Niye bu kadar uzattın ki? Bas tetiğe yürü. Bas tetiğe yürü. Al. Mermisi bitmiyor ki. yüz tane mermisi var. Yani parmağımı tetiğe bir bastırayım sonra yürüyeyim yani. Bu kadar basit. Önüme çıkan zaten götü sikilir. Oo bak bizimkiler daha fazla ölmüş. Şu an hepsini ben alırım Allah'ın izniyle. Bir kere ağır çekim moduna mı alsak ya?
Bak şöyle işte, bu kadar basit. Abi bu kadar basitti ya. Bir kişi daha yok mu? Son bir el daha atalım. Sonra kapatalım videoyu. Ya hadi nerede? Ben şuradan gideyim. Yalnız o oyunun bölgeleri C S G O'ya çok benziyordu bak. Yok, çıkmadı buradan. Ya sniper var ya. Tek atar bana. Sniper var. Nerede? Ha benim ha arkadaşımmış. Ben de böyle mal gibi sıkıyorum öyle. Lan oğlum bak buradan çıkar direkt tek atar bana. Gerizekalı. İlla taşlarına mı sıkalım şöyle? Son maçta böyle M iki yüz kırk dokuza kapatalım. Hı, alırlar. Var mı şöyle birkaç tane, birkaç kişi? Hı, daha. Neyse duvara. Arkadaşlar bir de oyunda şey var ya, duvara sıktığımızda mermi adamları değiyor. Öyle saçma bir tane saçmalık var. Kimse yok burada. Evet, bu kadardı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz küfürlü oldu. Ki zaten küfür yani her herkes alışmış küfre. Pek sıkıntı yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hadi kendinize iyi bakın.